Muğla'nın Seydikemer ilçesinde düzenlenen Oto-Fest Fuarı, otomobil ve modifiye meraklılarını kapalı pazar yerinde bir araya getirdi. Adeta şölene dönüşen etkinlikte yaklaşık 700 otomobil, tır ve motosiklet sergilendi. Özel dizaynlı araçlar, güçlü ses sistemleri, egzoz şovları ve farklı modifiye tasarımları vatandaşlardan yoğun ilgi gördü. Renkli görüntülere sahne olan fuar, bölgedeki hız ve modifiye tutkunlarının buluşma noktası oldu. Organizatörler gelecek yıllarda Otofest'in daha geniş kapsamlı ve sürprizlerle dolu bir etkinlik olarak devam edeceğini duyurdu.